Alo. Alo Rafet. Rafet. Allah belanı versin Rafet. Hadi kalk sen de. Sonra hallederiz.
Ulan ne çeviriyor yine psikopat ya? Ha? Başım çıkmaya sıcağı.
Farkında mısın Orhan? Bugün tanışalı tam altı sene oldu.
Hadi ya, o kadar oldu mu?
Oldu o kadar.
iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç.
Ne yapıyorsun sen?
Sayıyorum aşkım. Gerçekten altı yıl olmuş ha. Ama zaman nasıl geçti hiç farkında değilim.
Ya altı sene. Koskoca altı sene. Şu ağacı görüyor musun?
Nerede ki? Hangisi?
Şu kurumuş olan. Ben de öyle kurudum kaldım Orhan.
Yok canım. Sen hala taş gibisin.
Odun pazarının odunu gibi davranma bana Orhan.
Ya niye herkes aynı şeyi söylüyor bugün bana? Dejavu oldum galiba.
Bak ben artık dayanamıyorum. Sen yine annemi suçlayacaksın. Ama onun hiçbir suçu yok. Ben seni çok seviyorum. Çocuklarımın babası olmasını isteyeceğim tek adam sensin. Ama benim de bir sınırım var artık. Ya daha kaç sene bekleyeceğim ben seni ya? Artık bir şeyler yap Orhan.
Şimdi mi?
Ben eve gidiyorum Orhan. Geç kaldım. Sen de burada otur. Tamam mı? Otur.
Serpil. Ya senin anan vermiyor bana. Ben ne yapayım? Ulan Rafet. Gece gece girdiğimiz aksiyona bak. Özür dilerim ya.
Orhan ne yapıyorsun ya? Gece gece rüyanda mı gördün beni?
Annen uyuyor mu?
Uyuyor.
Ya insene aşağı. Sana anlatacaklarım var.
Tamam bekle geliyorum.
İyi misin ya?
İyiyim, iyiyim. Ya ne oluyor böyle Orhan? Telefon diye bir şey çıktı. Niye aramıyorsun sen beni? Öyle cama taş atmalar falan.
Ya gereksiz Rafet kontrollerimi bitirdi. Yoksa arardım yani. Neyse o değil de benim sana anlatacaklarım var. Daha doğrusu göstereceklerim var.
Bu saatte mi?
Bu saatte vallahi önemli olmasa gelmezdim. Hadi gel. Ya şimdi bizim evlenmemiz lazım ya. Onun için de para lazım ya. Daha doğrusu bana lazım. Ben de bunun için kötü bir şey yaptım.
Banka falan mı soydun?
Ya yok ben kim, banka soymak kim? Sen gel göstereceğim sana.
Sen anlat, ben seni dinliyorum.
Ya bu gereksiz Rafet bir tane adam getirdi bana gömmem için. Adamı tam gömeceğim. Herif canlandı. Canlanan adamı gömemem diye ben de aldım eve götürdüm. Şimdi adam annemin yanında. Ben buradayım. Sen de buradasın. Annen uyuyor içeride. Adam hala annemin yanında. Ben ne yapacağımı bilemedim.
Orhancığım bunlar hangi filmden ben çıkaramadım?
Ya anne filmi sen gel göreceksin filmi gel.
Orhan? Ay nereden bu saatte çocuğum? Aa, ay Serpil de buradaymış. Hoş geldin anneciğim. Hayır gecenin bu saatinde ne işin var senin burada?
Anne asıl senin ne işin var ayakta bu saatte?
E dizimi seyrediyorum.
Anne saat bir ne dizisi?
Ne bileyim ben bitmedi. Ayrıca senin arkadaşın yüzünden, o Sabahat yüzünden ben dizimi seyredebildim acaba? Bütün gece bağırdı.
Sab Sabahat mi?
Ya anne yok Sabahat Mebahat.
Aa nasıl yok? Sen gece getirmedin mi kucağında Sabahat'i? Ha? Allah'ım bir bağırdı su, su diye bütün mahalle inledi. O her su deyişte ben ona suyunu getirdim. Ah bir su içişi vardı oğlum. Kana kana böyle sanırsın ki çölde kalmış bedevi. O kadar zıkkımı içersen insanın içi de yanar, dışı da yanar tabii. Onu almış biri böyle uçurumda hop diye fırlatmış atmış. Öyle böyle değil yani. Neyse güzelce elini yüzünü yıkadım. Temiz çamaşırlar verdim. Oh kurtuldum.
Neyse adam arkadaşım uyandı mı?
Adam mı? Kadın değil mi bu Sabahat?
Ne kadın be kızım. Kazulet gibi adam o.
Bir şey dedi mi?
Ne bileyim ben öyle ağzında bir şeyler geveledi ama anlamadım ki. Neyse. Şş, bu adam tuhaf bir adam.
Nasıl yani?
Ay ne bileyim ben işte tuhaf. Neyse ben şimdi gidip dizimi seyredeceğim.
Orhan. Kim bu Sabahat mı? Sabahat kim?
Ya yok Sabahat Mebahat dur.
Bir gir bak bakayım Sabahat miymiş, Melahat miymiş?
Gel gel.
What the f...
Bak mı? Kardeş ben senin hayatını kurtardım ya. Bak ayıp oluyor ha.
Hayatım, lanet olsun diyor. Ya anlıyorum ben.
Serpil sen ne ara İngilizce öğrendin ya?
Şimdi aşkım ben çok altyazılı film seyrediyorum. Yani oradan öğrendim. Bu what the f- lanet olsun demek.
E, biz nasıl konuşacağız bununla ya? Kardeş. İyi misin?
Ee, pek iyi olduğum söylenemez.
İyi, iyi. Türkçe biliyormuş.
Her tarafım ağrıyor. Ne oldu bana?
Vallahi sana ne oldu bilmiyorum ama hiç iyi şeyler olmamış ha. Adın ne?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum derken?
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Adımı da bilmiyorum. Neredeyim ben? Burası sizin eviniz olmalı. Sanırım hanımefendi de eşiniz.
İnşallah.
İnşallah.
Çok memnun oldum. Başım ağrıyor. I've got a headache.
Ne dek? İki, gidek diyor galiba. Neyse gel sen gel. Gördün mü Sabahati? Ulan Rafet, ulan Rafet düştüğüm durumlara bak ya. Ne diyorsun? Hiçbir şey hatırlamaması iyi bir şey mi?
Bilmiyorum ki. Biz polise falan mı bildirsek?
Ya ne polisi Serpil? Yolda anlattım ya sana. Polise gitmek demek benim teslim olmam demek. Ben daha çok gencim. Hapishanelerde falan çürüyemem. Seninle daha bir sitamız yok ya.
Ya özür dilerim ya, ben durumun bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum ki. Ama sen sıkma canını. Ya bir yolunu buluruz elbet.
Haklısın. Buluruz. Neyse sabah ola hayrola. Gel seni eve bırakayım. Ya Serpil, bak geç oldu. Işıklar da yanıyor. Annen görmesin he?
Anne, annesi. Annem evde yok ki. Ama Talat var. Çağırayım istersen. Talat!
Talat, Talat, Talat kim? Talat, Talat, Talat kim? Talat, Talat. Şişman Talat.
Oo Orhan kardeş hoş geldin. Paraya falan sıkıştıysan biliyorsun bende para gani.
Lan bana bak, bunların hepsini teker teker kıvırır bir tarafına.
Aa! Orhan ne kadar ayıp. Talat sana yardım etmeye çalışıyor.
Serpil bu ne? Bana nasıl yaparsın böyle bir şey?
Üf, Orhan.
Hoş. Oha. Aksakal dede. Ne alıyorsun sen ya? Bismillahirrahmanirrahim.
Oha ne demek oluyor ya? Bak bir insan karşısında aksakallı birini görünce selamun aleyküm ey ermiş insan. Nedir benden istediğin ey aksakallı dede demez mi?
Ya pardon ya. Pardon ne diyorum ben ya? Ya ey ermiş insan, ey aksakallı dede gerçekten çok haklısın ama bir anlık boşluğuma denk geldi, refleks olarak ağzımdan çıktı. Ama vallahi havlıyordun ya.
Hem senin ne işin var burada ha?
Serpil'i eve bırakıyordum. Bu şişman Talat çıktı karşıma.
E çıkar tabii. Senin derdin başından aşkın. Sen takılmışsın Talat'a. Senin yarın bir dünya işin var. Hem başka belalar da var başında.
Kalk evladım. Hadi kalk şimdi.
Nereye, nereye?
Hadi kalk.
Nereye?
Kalk evladım.
Nereye ya?
Hadi kalk şimdi.
Nereye, nereye?
Hadi evladım kalk. Hadi kalk.
Ne oluyor lan?